Samsun'da uyuşturucu ticaretinden polisin peşinde olduğu bir kişi kaçarken atladığı yerde ayakları kırıldı. Ayakları alçıya alınan şahıs çıkarıldığı mahkemece uyuşturucu ticaretinden tutuklandı ve tekerlekli sandalye ile cezaevine gönderildi.
Merhaba arkadaşın ismi ne?
Olay Samsun'un Atakum ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu ile mücadele kapsamında Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri ikametinden irtibatlı olduğu şahıslara uyuşturucu madde satışı yaptığı ihbar edilen H A isimli şahısla alakalı yaptıkları çalışmada şüpheli şahıs ile fiziki temas kuran iki kullanıcıdan yetmiş beş kapsül sentetik ecza ele geçirilerek şahıslar hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçundan işlem yaptı. Soruşturmanın devamında şüpheli şahıs H A E narkotik polisinden kaçmaya çalıştı. İki bina arasındaki yaklaşık dört metre yükseklikten atlayan H A E'nin her iki ayağı da kırıldı. Hastaneye kaldırılıp iki ayağı alçıya alınan şüpheli şahıs tedavisinin ardından gözaltına alınıp emniyetteki sorgusunun ardından tekerlekli sandalye ile Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren H A E, uyuşturucu ticareti suçundan tutuklanarak yine tekerlekli sandalye ile Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.